Burada bir yerdeydi. Selamünaleyküm. Allah sat pazarı versin. Nere mal usta?
Mersin abi, Mersin.
Mersin.
Anamur, Bozyazı, ne bileyim ben bilmiyorum da işte.
Oo, yaylanın özünden gelmiş bunlar.
Baksana belli etmiyor mu kendini?
Miko ne yapıyor Miko? Video mu çekiyor? Allah'ın Allah.
He abi.
Beni de çek lan.
Şırdancı Ertan abimiz.
Adamsın adam.
<laughs> Kuşçular güzel. <laughs>
Abi buranın malı güzel maşallah. Tek bize biri dedi. Özellikle geldik. Mikail.
He abi.
Alın buradan rahatınıza bak.
Abi ben şu an izleyicilerim için çekiyorum YouTube kanalına.
Öyle mi?
He.
Çek abi rahat olsun Allah için.
Şu an onlar için ben tek tek geziyorum bak. Al harbi yayla malı. Mersin Anamur.
Yok alacak. Akşam bakacak tekrar gelip. Kaç kişi var hep gelecek grup.
Toplu alacaksınız.
Bir yerden alacak. He kardeşim.
He, toplu.
Bir mallarımızın bir ufağı var.
Toplu bir şekilde.
2,5'la 3 arası.
Gelecek dedim ona gelecek.
Gelen
Teyze bunlar kaçta kaç arası?
Onları buraya doğru.
bunlar da 2,5'la 3 400 3,5.
He.
İçinde tekeler var daha fazla.
He. Yani 2,5'la 3,5 arası.
Malına göre evet, fiyatına
Evet aynen öyle.
Anladım.
kilosuna göre.
Kilo olarak kaçtan veriyorsunuz?
Ya 35'e vuruyor işte kilo.
35'e vuruyorsunuz.
Şimdi 95 ile 100 kilo arası gelen bana 3,5 diyor ama ikramını da yapıyor.
Tabii.
İyi maşallah, iyi iyi iyi.
Aynen.
Şimdi sizi YouTube'a atacağım teyze bir de.
Bir de çok dolu. <laughs> At haydi at.
Öldürüyorsun, malı da öldürüyorsun beni de. Ben öldürmem ben.
Biliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dün biriyle dövüşeceğim. Sağ ol kardeş. Allah razı olsun.
Yakışır. Çanlı'yı almışsın ha.
Onu o şekilde şey yaparken şey yaparım.
Sen valla gerekeni yaparız. Neyse. Tamam bak. Hemen takasane ben size yardımcı olurum, ben sana yardımcı olurum.
Merak etme teyzem.
Diyor ki 10 mal satana şeyi hazır.
<laughs>
He, o da bizim teyzenin kızı. He. Tamam bekliyoruz bu sene ben de. Onlar az ya Mehmet Ali az.
Mehmet Ali gelmedi mi sana?
Geldiler aşağıda da az.
Ha nerede?
Aşağıda buluyor.
Tamam bulurum ben şimdi onu.
He.
Bu tarafa dönerek biraz.
Ha.
Sen nerelisin teyze?
Ben şey aynen bunlar bak hani olarak aramızda şey
Şuraya yapıştır lan sen yapıştır. Buraya bağladım arabalara. Bana bak. Senle gelmeden şuraya yapıştır. Sen ben arıyorum. Niye hiç uğramam? O Kemal'e kekik getirdim gelsin.
4 kilo 3-4 kilo getirdiler.
Çalışmıyor.
Herkese göre mal bütçeli burada var arkadaş.
Kesmiyor musun sen? Sen de kesmiyor.
Oy, oy, şu ala güzelmiş. Baba bu alabaşa ne diyorsun alabaşa?
Bizim öteki araba.
Buyur abi.
Bu alabaşa ne diyorsun abi?
29 lira olur.
29 lira. 2900 diyorsun.
3 lira diyecektim de yani siftah edeyim diye.
Maşallah. He. He. Siftah ettim gördün.
Ya o önceden edilir.
Bak.
O akraba, o devamlı.
Burada daha mal vermedin mi?
Verdim canım. 10 tane verdim.
He.
Evde de 35 tane verdik.
İyi maşallah. Baba ben şimdi YouTube için video çekiyorum şu an.
Ben dün sabah geldim
Tamam mı? He, YouTube.
He.
İnternet. İzleyicilerim hep bunun için bana sürekli mesaj attılar. Gel burada kurban indi, burada çekim yap diye. Geldim şu an mallarımı ona tanıtıyorum. Sen de reklamını yapıyorsun.
<laughs> Anladım.
Anladın? <laughs> İzleyicilerime ufak da olsa bir indirim yap yani. CamGöz kanalı ismiyle gelen izleyicilerimize
Çektiğin malların içinde de bu markayı hiçbir yerde bu kaliteyi bulamam.
ya işte herkes malını över.
Yok, övmeye gerek yok.
He, ışıl ediyor zaten mallar, sıkıntı yok.
Mal kendi kendini övüyor. He.
YouTube kanalına atacağım canım sizi. CamGöz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Şöyle bir numaranı ver. İzleyicilerimiz gelsin.
530 516 73 52.
Evet. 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 Bu numaradan da abime ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Zemer var ya
Tamam biliyorum.
Onun sahibinin.
Buyurun gelin. Malların hepsi birinci sınıf. Kalite.
Hipodromun orada.
Tertemiz mallar arkadaşlar.
Cephe nerede bunlar? Yeni başlıyor o zaman cepheye bunlar.
Işıl ışıl.
Yok.
Oy.
Yeni şöyle söyleyeyim sana.
Süper.
6-7 yıllık çok eski değil.
Adana'nın ilk cephecilerden birisi benimdir.
Sen istiyorsun ya.